Zamanında İmparatoriçe Kleopatra'nın bile göz koyduğu, uğruna nice korsanların savaştığı Sarp Kilikya ormanları bugün Ermenek ve çevresinde adeta bir yeryüzü cenneti edasıyla yayılıyor. Sedir ve ardıç ağaçlarının yaşadığı bu ormanlar tüm güzelliğini cömertçe doğaya sunuyor. Dünyada sadece Lübnan ve Akdeniz havzasında yetişen sedir ağaçları Ermenek'i benzersiz kılan özelliklerden biri. Sedir ağaçları kara, kışa, suya dayanıklılığı ve odununun sağlamlığı nedeniyle uygarlık tarihi boyunca her zaman talep edilmiş. Gemi yapımı başta olmak üzere pek çok alanda kullanılmış. Kökünden elde edilen katran ise geçmişte pek çok hastalığın tedavisinde kullanılmış. Bu nedenle sedir ormanlarının bulunduğu Sarp Kilikya paylaşılamayan gözde topraklar olarak tarihe geçmiş. Sarp Kilikya için tarih sahnesinde belirenlerden biri de Kleopatra olmuş. Çünkü Mısır'da en eski mezarları süsleyen, kutsallığı tartışma götürmez ve en önemlisi donanma gemilerinin yapımı için elzem olan sedir ormanları Sarp Kilikya'daydı. Sedir ormanları Kleopatra için öyle değerliydi ki onunla evlenmek isteyen Romalı Antonius bu ormanları ona çeyiz olarak hediye etti. Ancak bu büyük aşka konu olan sedir ormanları onlara yar olmadı. Milattan önce 31'de Aktium'daki deniz savaşında Octavianus'la savaşan Kleopatra ve Antonius bu savaşı kazanamayarak intihar etti. Ermenek'te sedir ormanları bugün yüksek Toros Dağları'nın eteklerine kadar uzanıyor. Hatta sedir ağaçlarının bolluğu nedeniyle en güzel köylerden birinin adı da Katranlı. Sedir, yerel halkın dilinde katran diye geçiyor. Katran, sedir kökünden kaynatılarak ve damıtılarak elde edilen bir yağ. Bu yağın geçmişten günümüze bazı hastalıkların tedavisinde kullanıldığı biliniyor. Ermenek'te özellikle Sarıveliler civarındaki Daran ve Koçaşlı köylüleri her yıl katran damıtıp pazarlarda satıyor. Katran ve diğer sedir yağları antik çağlardan beri gözde yağlar olmuş. Özellikle ölülerin vücutlarının erken çürümesine ve kokmasına karşı kullanılmış. Eski çağlarda tapınaklarda yakılıp tütsü şeklinde güzel koku yaymak için de kullanılmış. Sedirin önemi tarihin her döneminde açıklıkla belirtiliyor. Mısır'da ölümsüz sedirden yapılan gemiler güneş tanrısı Ra'yı temsil ediyor. Yine sedirden yapılan sallar Gılgamış'ı sedir ağacından Uruk kentine Fırat boyunca taşıyor. Savaşlara konu olan, imparatoriçelerin aşk hikayelerinde anlatılan sedir ormanları yüzyıllardır Ermenek'in nefesi. Belki de bir sonraki yüzyılda geriye dönüp baktığımızda Sarp Kilikya'nın kalbi olarak anlatılacak ağaçlar tohumlarını bir pervane gibi toprağa dökerek yeniden doğmak üzere baharın gelişini bekliyor.